Herkese iyi akşamlar. Almanya'dan, Mainz'dan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Takımımız yarın UEFA Konferans Ligi altıncı hafta mücadelesinde Almanya'nın Mainz takımına konuk olacak. Bizler de bu karşılaşma için Almanya'dayız. Ee, playoff mücadelesinde Atina'daydık, Yunanistan'daydık. Yine grup maçında Polonya'daydık, Varşova'daydık. Ee, programım çok uymadı, İzlanda'ya gidemedim ama yine oradaki tüm e, ayrıntıları da sizlere aktarmaya çalıştım. Ama bugün yine takımımızın e, yanındayız. E, özellikle deplasmanda, gurbette, uzakta bir kişi bir kişidir diyoruz. Yarın da e, burada e, Samsunspor taraftarı e, şov yapacak. Şimdiden bunu söyleyelim. üç bin kontenjan ayrıldı ve tüm biletler satıldı. Ee, Samsun'dan gelenler, işte Almanya'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan gelecek olanlar, yine e, Avrupa'nın birçok ülkesinden e, Almanya'ya, Mainz'a gelecek olan taraftarlarla yarın burada e, ciddi bir desteğimiz olacak ki bugünlerde e, desteğe de ihtiyacımız var. Biliyorsunuz e, son yaşananlar, e, bazı olaylar, e, işte Başakşehir maçı sonrası oyuncuların hem maç sırasında hem maç sonrasında yuhalanmaları gibi bunların sosyal medyaya yansımaları, e, başkan e, vekili Veysel Bilen'in e, talihsiz diyelim açıklamaları, tüm bunlar üst üste gelince yine maalesef bir kısır döngü içerisine döndük. Ama e, mutlaka yeniden ayağa kalkacağız. Bugün de hem buradaki yöneticilerimizle hem e, Mainz'da bulunan taraftarlarımızla hem de gazeteci arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde yani herkes şu konuda hemfikir. Yani bu ara birine patlayacağız. Yani bu ya Mainz olacak ya Göztepe olacak ya ikisi birden olacak ama e, bu iş hep böyle gitmeyecek. E, bu kısır döngü hep böyle sürmeyecek. Birini mutlaka yenip yeniden e, ayağa kalkmasını e, bileceğiz. Buna inanıyoruz. Bunun için buradayız. Ee, yarın şöyle biraz oyuncuları yaklaştırayım. Yarın çok önemli bir karşılaşma iki takım içinde. İki takımın da biliyorsunuz on puanı var. Şu anda ikisi de ilk sekizde. Ee, yarın kaybeden veya beraberlik durumunda her iki takım birden e, Konferans Ligi'nde ilk sekizde olmayabilir. Bu anlamda hem bizim için hem Alman ekibi için oldukça e, kritik bir e, karşılaşma bu. E, bunu da bu şekilde sizlere ifade etmek istiyorum arkadaşlar. E, şöyle yeniden stadı göstermek istiyorum sizlere.
Çok güzel bir stat. E, tabii bir de şu var, kırmızı beyaz Mainz'ın da renkleri. E, az önce onların e, taraftar mağazasına girdim. E, şöyle baktım içeride neler var diye. İşte yılbaşı konseptli ürünler, e, çocuklara yönelik ürünler, birçok e, alternatif var store mağazalarında. E tabii orada kırmızı beyaz olunca insanın aslında her şeyi alası geliyor. E, <laughs> böyle de bir e, durum var. E, biz bu renklere aşığız çünkü. E, biz Samsunspor'a aşığız, renklerine aşığız, armaya aşığız. E, ve kırmızı beyazı görünce de e, açıkçası daha da heyecanlanıyoruz ama tabii yarın e, yeniden maça dönecek olursak e, tabii Mainz cephesinde bazı açıklamalar var. Biliyorsunuz e, Mainz Lig'de son sırada. E, Bundesliga'da çok sıkıntılı günler geçiriyor. E, tabii burada da e, onlar için e, iyi bir başarı. beş haftayı on puanla geçtiler ama e, hocaları bizim önceliğimiz her zaman lig. Bundan sonra da bu mantıkla devam edeceğiz dedi. E, bu da e, ya bu karşılaşma öncesi bir strateji ya da gerçekten e, onların da artık e, lige asılma zamanı diyelim. Çünkü son sırada çok sıkıntılı günler geçiriyor. Hafta sonu çok yıprandılar, hırpalandılar Bayern Münih deplasmanında. iki iki berabere kaldılar ama e, doksan dakikayı neredeyse kendi ceza sahası içinde kabullenmek zorunda kaldı e, Mainz. Bu anlamda zor bir hafta sonu geçirdiler. E, biz kaybettik. E, son haftalarda bir düşüşümüz var. Bir de tabii ki maç sonrası e, yaşananlar e, biraz camiada e, moral bozukluklarını da beraberinde getirdi. Yalnız şu anda e, şunu gözlemliyorum. Dünkü Samsun'da yapılan antrenmandan sonra antrenmanı izleyenlerle görüştüğümde ya oyuncuların morali çok bozuk. E, herkesin yüzü asık. E, ne yapacağız bilmiyoruz gibi bir hava vardı. Ama bugün e, şu anda görüyorsunuz oyuncuları. E, biz tabii daha yakından gördük az önce otobüsten inip e, antrenman sahasına gelirken. Gerçekten e, herkes artık o kara bulutları üzerinden atmış gibi. E, Başkan Yüksel Yıldırım da e, biliyorsunuz programını değiştirdiğini ve Mainz'e geleceğini açıkladı. O da oyuncularla hem bireysel hem takım halinde toplantılar yapacak. Bu maç içinde çok e, ayrı özel bir prim açıklayacak başkan. Bunu da bu müjdeyi de yeniden hatırlatalım sizlere. Yani e, yönetim de bu düşüşün farkında. E, bazı bazı e, çözümler arıyor. E, hoca çözümler arıyor. Hani bu anlamda e, herkes üzerine düşeni yapıyor. Oyuncular da üzerine düşeni yapacaktır. Tabii eleştiriyoruz, kızıyoruz. Alınan yenilgilerle moralimiz bozuluyor. Bu e, moral bozuklukları bazen eleştiri olarak hem sosyal medyada hem yayınlarda e, yansıyor ama e, herkesin amacı tek. E, Samsunspor'un daha da iyi olması, daha da başarılı olması. Kimsenin niyetini okumadan, herkesin, e, hiç kimsenin Samsunsporluğunu sorgulamadan e, herkes işini yaparak yolumuza devam etmeliyiz. Yani bu işin aslında özeti de bu gibi. E, bu antrenmanın on beş dakikası basına açıktı ve artık yavaş yavaş da sonuna geldik. Biz Mainz'i gezeceğiz. Biz Mainz'i gezeceğiz. Buradaki biraz atmosferi koklayacağız. Antrenmandan sonra sizler için de güzel bir maç videosu hazırlıyorum. Bu e, deplasmanda Alper de burada. Onunla da yarın maç öncesi, maç sonrası değerlendirmelerimiz olacak. Bunları da kaçırmayın diyelim. Ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kapatıyor da olsak yayınımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Artık yarın görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese Almanya'dan, Mainz'dan sevgiler, selamlar.
Tamam kardeşim benim. Eline sağlık. Haberi mi sunayım ben?